Belki bu söylediğimi ilk defa duyacaksınız. En yaygın olarak kullanılan katkı maddeleri var. Aspartam E dokuz yüz elli bir diye bir katkı maddesi. Neymiş peki bu? Bizim hani aldığımız şekerler var ya, bu şekerlerden diyor yüz seksen veya iki yüz kat daha tatlı bir sentetik tatlandırıcıdır diyor bu. Aspartam E dokuz yüz elli bir. Çikolata, sakız, et ürünleri, ketçap, soslar, gazozlar, şekerlemeler, ilaçlar, diyet yiyecekler, içecekler ve pastanelerde şeker yerine diyor kullanılır bunlar diyor. Gıda sektöründe diyor ismi diyor başkadır diyor. Fanilalanin diye bir ismi varmış ve sürel diye bir adlandırılır diyor. Bu ne? Gıda sektöründe. Peki diyor bunun ne gibi bir zararı vardır bize? İnsanın diyor ruhsal bağımlılığına diyor neden olur? Cinsel dürtülerini yöneten feniletilamin diye bir malzeme, bu katkı maddesi meydana diyor gelir ve aşık olma duygusunu diyor tetikler insanda. Bak ne alaka değil mi şimdi? Tıp kitabı ha bu. Normal bir yerden anlatmıyoruz yani. Ve sonrasında diyor hormonlar, insanın içindeki hormonlar fikir diyor üretimi sürecinde etkin rol oynadığından dolayı hafıza, öğrenme, düşünme kapasitesi doğrudan etkiler diyor. Allah Allah. Şekerden yüz seksen veya iki yüz kat daha tatlı bir malzeme. Bak nerelerde kullanıldığını söyledim. Diyor ki bu yüzden aspartam, yani bu katkı maddesi olan yiyeceği, içeceği neyse katkı maddesini atıyor adam. Ete bile atmış, bak et bile yazıyor burada. O insanlar için diyor ne vardır? İnsanları diyor bağımlı yapar kendine. O insanlar çikolata yemeden veya aspartamlı bir yiyecek, aspartamlı bir içecek diyor içmeden, yemeden zihinsel çalışma yapamazlar diyor. Ya bir çikolata getir yiyelim. Ya bir kola getir içelim. Artık neye koyuyorlarsa bunu. Aspartam dokuz yüz elli bir, E dokuz yüz elli bir. Fiziksel bağımlılık diyor yapar. Pankreas, karaciğer, tiroid bezi, böbrek üstü bezler ve tiroid hormonlarıyla alakalı o kadar diyor sıkıntı diyor yapar ki insanda, insanı diyor bağımlı hale getirir diyor. İnsanı bağımlı diyor yapar bu. Fiziksel bağımlı da yapıyor. Alıyorsun yani sürekli bunu alıyorsun. Peki ne oluyor bu? Bu sentetik diyor fenilalaninin zehirlenmesinde belirtiler diyor ortaya çıkar. Neymiş peki bu? İnsan sürekli bunları yiyor. Katkılı malzeme ya şimdi. Dikkat etmiyor. Aspartam hiç duymadık ki. E dokuz yüz elli bir ne abi? Dersin geçersin mevzuyu. Ama ne yapıyormuş bunlar? Kronik yorgunluk. Sabah kalkıyorsun gene yorgunsun. Akşam yorgunsun. Tamam gündüz çalıştın da dinlendin gene yorgunsun ya. Bak olabilir. Dikkat edin diyor. Döküntü, bayılma, kas ağrıları, göz kapaklarında, dudaklarda ve ellerde, ayaklarda şişme, eklem ağrıları, bulantı, çarpıntı, anksiyete, kaygı bozukluğu yani. Şişmanlık, baş ağrısı, baş dönmesi, vertigo, huzursuzluk, depresyon, Tiroid ve nörolojik rahatsızlıklar, hafıza kaybı, spazm, epileptik nöbetler, beyinsel özürler, üreme organlarında sorunlar, duyma yetisinin azalması. Bak nelere şey sebep etti ya. Veya kaybı, ağır karaciğer ve böbrek patolojileri, aspartamın beyin tümörü, epilepsi, Parkinson, Alzheimer, zihinsel gerilik ve diyabete neden olduğu saptanmıştır. Aydın Salih'in tıp kitabında yazıyor bu. Gerçek tıp kitabında sayfa yirmi üçte yazıyor bu. Sperm ve yumurtaları zehirler ve mutasyona uğratır demiş. Hamilelikte doğrudan ceninin, yani o bebeğin, karındaki annesi e, taşıdığı bebeğin ceninin gelişimini diyor etkiler. Kullanılan miktarın çok az olması veya uzun zaman önce kullanılmış olmasının önemi yoktur diyor. Çocuklarda zihinsel ve ruhsal problemlerin oranı hızla azalmakta demiş. Aspartamı yasaklayan ülkeler varmış, bak bunu. Aspartamı yasaklayan ve kullanımına sınır koyan ülkelerde kısırlık, doğum kusurları, gelişmede problem, gelişim çağındaki çocuklarda zihinsel ve ruhsal problemlerinin oranlarının azalması Türkiye'de ise aynı hızla artmaktadır diyor. Niye? Yasak değil çünkü. Allah Allah. Gıdalarda, hayvan yemlerinde ve tedavi amacıyla dünyada her iki milyon tondan fazla üretilen sentetik amino asitlerde en büyük oranı fenilalin ve glutamik asit oluşturur diyor. Hayvan yemlerine de atıyorlarmış bak. Hayvan yemlerinde de var, gıdalarda da var. iki milyon tondan fazla üretiliyor bir de. Ne oluyor? Ülkede yasak değil ya. Çocuğa bakıyorsun hiç yerinde durmuyor. Çocuğa bakıyorsun çok yaramaz. Yerinde durmuyor. Anne babasına asi davranıyor. Daha ufacık çocuk. Bağırıyor, çağırıyor. Sıkıntısı var yani bunun. Belli. Ne oldu bu çocuğa? Annesi ne yaptı? Aspartam E dokuz yüz elli bir içerisin, yani e, katkı maddesi olan yiyecekleri dikkat etmediği için diyor. Niye? Çünkü bak ceninin gelişimini etkiler demiş zaten. Ama bu işe aspartamı yasaklayan veya kullanımına sınır koyan ülkelerde kısırlık bitmiş, azalmış. Doğum kusurları. Bebek doğdu. Herhangi bir kusur var çocuğun. Kulağında, gözünde, ağzında, dişinde neyse. Sıkıntı var. Onlar azalmış. Gelişim çağındaki olan çocuklarda zihinsel ve ruhsal problemler var. Ne olmuş bunlar? Azalmış. Ama Türkiye'de hızla artmaktadır diyor. Allah'ım bize yardım etsin. Yani inşallah artık ürünlerin arkasına mı bakarız? Veya ya var mı acaba burada? Aspartam E dokuz yüz elli bir, unutmayalım bunu. Ama çok şeyin içinde var gerçekten. Çikolatadır, sakızdır, ketçap, soslar, gazozlar, et ürünleri, şekerlemeler, ilaçlarda bile, diyet yiyeceklerde bile, içeceklerde, pastanelerde şeker yerine diyor kullanılıyor bu. Şekerden yüz seksen veya iki yüz kat daha tatlı bir sentetik tatlandırıcı. Yani bunlara inşallah çok dikkat etmeye çalışalım. İnşallah.